Ben çok mutlu burada. Benim ikinci vatan.
Senat. Sağ kanada aktardı. Okan ceza sahasında Ender karşı karşıya, vuruşu kaleci Rüştü ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Bursaspor golü buluyor maçın 34. dakikasında. Moşe. Moşe ceza sahasında. Moşe sıyrıldı. Moşe kale çizgisine indi. Yerden orta ve topu kendi ağlarına gönderdi. 1-1 oldu ilk yarının bitimine 5 dakika kala. Mirza Verasenovic üzgün. İşte kale arkasından çok daha net bir şekilde Fenerbahçe'nin golü görüntüye geliyor. Moşe, Gançev ve Verasenovic. Faruk döndü. Şimdi yaptı ortasını Sergen'e doğru. Sergen ve gol! Sergen ve gol 2-1 oldu. Fenerbahçe deplasmanda 2-1 öne geçiyor. Dakika 72. Kale arkasından bir kez daha izliyoruz. Sergen'in attığı gol, Bursaspor 1, Fenerbahçe 2. Vidalov döndü sol kanada. Okan sokuluyor. Okan vuruşu Rüştü. Seken top. Kale boş. Verasenovic kaleye doğru dışarı gitti. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Bursaspor. Bomboş kale, Verasenovic out'a gönderdi topu. Sakıp Özberk. Bursaspor taraftarlar büyük bir üzüntü yaşıyorlar. İşte Okan nefis vurdu. Rüştü'nün kurtarışı. Boşta kalan top. Verasenovic vuruşunu yaptı. Uzak bir mesafede dışarı gitti top. Sergen ara pas yaptı. Sergen karşı karşıya. Sergen ve 3-1. Sergen'in ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü karşılaşmanın 88. dakikasında geliyor. Ve işte Fenerbahçelileri rahatlatan golün sevincini böyle yaşıyor Sergen. Bursaspor 1, Fenerbahçe 3.